Dayı sen de Evet. Gel arkadaşlar gel gel.
Samsun'da düştüğü yamaçta mahsur kalan 65 yaşındaki Alzheimer hastası vatandaş yoğun çaba ile kurtarılarak tedavi altına alındı.
Kısmı şöyle gelsin abi. Dayı sen de Evet. Gel arkadaşlar gel gel. Biraz daha, biraz daha. Şuraya abi kalça kısmı. Boşalt gel. Hafif hafif.
Samsun'da ailesi tarafından evine dönmediği bildirilen Alzheimer hastası bir vatandaş için Salıpazarı İlçesi Jandarma Komutanlığı tarafından başlatılan aramada 65 yaşındaki vatandaşın eğimli ve dik bir yamaçtan 40 metre yuvarlanarak dere yatağına düştüğü tespit edildi. Yerde yaralı bir vaziyette bulunan vatandaş bulunduğu yerden AFAD ve 112 acil sağlık ekipleri ve jandarma personelinin çabasıyla çıkartılarak tedavi altına alındı.
Kısmı şöyle gelsin abi. Dayı sen de Evet. Gel arkadaşlar gel gel. Biraz daha, biraz daha. Şuraya.
Böyle gel böyle.
Ben bu tarafa.